Tanoto Fiat'tan herkese merhaba. Dijital satış danışmanı İpek ben. Türkiye'nin yedi yıldır en çok tercih edilen otomobili Fiat Egea'nın Cross Limited versiyonuyla birlikteyiz. Egea Cross Limited'ın sahip olduğu özellikleri gelin yakından inceleyelim. Otomobilimizin dış tasarımına bakacak olursak, sedan ve cross gövde tiplerinde tercih edilebilecek olan Limited versiyonunun cross gövde tipinde on yedi inç çizgi tasarıma sahip alaşım jantlar, yeni orman yeşili dış renk ve Limited'e özel tasarım detayları öne çıkıyor. Parlak siyah ayna kapakları ve kapı kolları, ön park sensörü, tavan rayı, jantlar ve yan aynalarda bulunan turuncu çizgi tasarımı, ön ızgarada yer alan dağ figürü ve ön kapıda bulunan Limited logosuyla güzel bir detay oluşturmaktadır. İç tasarımına baktığımızda ise on inç tablet ekran, kahverengi estetik ön konsol çıtası, kahverengi Eco Leather kapı panelleri ve koltuklar, ısıtmalı ön koltuklar, elektrikli bel desteğine sahip sürücü koltuğu bulunmaktadır. Egea Cross Limited orman yeşili, rak siyahı, bulut beyazı ve kurşun gri renk seçenekleriyle sunulmaktadır. Cross Limited hakkında detaylı bilgi almak için bizleri arayabilir, Tanoto Fiat Showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. İyi günler dileriz.